Evet, merhabalar. 7. sınıflar orantı problemleri, orantı ile ilgili sorular. Dersimiz orantı olacak. Vakit kaybetmeden başlıyoruz. Her zaman yaptığımız gibi. 14 tane kalemin fiyatı 28 liraysa bir tanesi kaçtır? 14 tanesi 28 ise bir tanesi 28 bölü 14 2 liradır. Bir markette satılan 4 kilogram pirincin fiyatı 15 liradır. 4 kilomunki 15 liraysa kilo kilonun altına gelecek şekilde yazıyorum. Kaç liradır? Evet, 4'e bölünmüş. 4'e bölüyoruz. Bakkal hesabı. 15'i 4'e bölerseniz şurada bölelim. Biliyorsunuz bölmede büyüterek gidiyoruz. 30'un içinde 4, 7 kez var. 3 lira 75 kuruş. Betül Hanım almak istediği deterjanın 1 kilogramlık paketinin 3 lira 60 kuruş, 4 kilogramlık paketinin ise 12 lira 80 kuruş olduğunu öğreniyor. Hangisi diğerinden daha hesaplıdır? Bir kilosu daha iyi fazla olan, daha iyi olan, daha ucuz olan pardon, daha hesaplıdır. Burada ya ikisini birden 4 kilo yapacaksınız ya da ikisini birden 1 kilo yapacaksınız. Aslında ikisini birden 4 kilo yapmak daha mantıklı. Çünkü 1 kilosu 3,60 ise 4 kilosu 3,60'a 4'ü çarpalım. Bakalım bunun 1 kilosu daha ucuza gelirse bu hesaplıdır. 4 kilosu daha ucuza gelirse bu hesaplıdır. Biliyorsunuz 2 kaymamız lazım. 14 lira 40 kuruş. Bunun 4 kilosu 12 lira 80 kuruş. Dolayısıyla 4 kiloluk paketler daha uygun fiyata geliyor. Arda'nın Türkçe puanının matematik puanına oranı 3 bölü 4'tür. Yani bu şu demek oluyor gençler. Bu tarz sorularda Türkçe ilk önce kim söylenmiş? Türkçe. Sonra kim söylenmiş? Matematik. Türkçe deyip Ç yazmışım. Bu ikisinin puanını, yani Türkçe ve matematik puanını alt alta yazmışlar. Sadeleştirmişler. En sade hali 3 bölü 4 bulmuşlar demek oluyor. Yani Türkçe 3'ün katlarından biri, matematik 4'ün katlarından biri. Matematik dersinden gerçekte 80 puan almış demiştim size 4'ün katlarından biri olduğunu. Peki 4'ün kaçıncı katı? 4 kere 20, 80. O zaman bu da 3'ün 20. katıdır. Yani bu iki sayı gerçekte 60'a 80'miş, 20 ile sadeleştirilmiş 3 bölü 4 olmuş. Türkçeden gerçekteki puanın da 60 olduğunu söyleyebiliriz. Aynı mantığı 5. soruda da yapıyoruz. Tavukların sayısının civcivlerin sayısının oranı 2 bölü 5. Yani tavukların sayısını yazmışlar. Civcivlerin sayısını da yazmışlar. Sadeleştirmişler, sadeleştirmişler. 2 bölü 5 bulmuşlar. Yani tavuğun sayısı 2'nin katlarından biri. Civcivin sayısı da 5'in katlarından biri. Kümeste 60 tane civciv olduğuna göre diyor. Tam civcivin karşısına gerçek sayısını yazdık. Demek ki 5 ile 60 arasında nasıl bir ilişki var gençler? Tam 12 katıdır. 12 ile sadeleşmiş hali 5. Dolayısıyla 12 ile sadeleşmiş hali 2 olduğuna göre 2 çarpı 12 gerçek tavuk değerinin 24 tane olduğunu söyleyebiliriz.